Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir pastel boya çalışması yapacağız. Masamızın üzerine, resim defterimizin altına bir gazete kağıdı ya da benim gibi büyük bir resim defteriniz varsa koyabilirsiniz. Çünkü bu çalışmayı yaptıktan sonra ortalık biraz dağılabilir. E, kollarımı sıyırıyorum. Resim yapmak için gerekli ortamı hazırladıysak başlayalım o zaman. Şimdi çocuklar, sarı boyayı aldım elime ve göz kararı kağıdımı üç parçaya bölüyorum. Şimdi en alt bölümü sarı rengi boyuyorum. Şimdi turuncu bölüme geçtim. Orta kısmı turuncu renge boyuyorum. Boyarken bu sarının üstüne taşırabilirsiniz. Çok güzel bir geçiş oluyor çünkü. Evet, bu bölümü de boyadıktan sonra en üstü kırmızı renkle boyuyorum. Yine burada da güzel bir geçiş olması için turuncunun üzerinden giderek de boyama yapıyorum. Evet çocuklar, boyamamız bitti. Şimdi sizinle geçişleri halledeceğiz. Burada gördüğünüz geçişler çok keskin olmuş. Halbuki biz gün batımında etrafa baktığımızda geçişler çok yumuşak olur. Şimdi bunun için bir adet kağıt peçeteye ihtiyacınız var, mendile. Şimdi bu mendili katlayıp elime dolayacağım. Katladığım peçete yardımıyla hem geçişlere yumuşak bir etki veriyorum, hem de o pürüzleri yok ediyorum.
Bazılarınızın boyası çok yağlı olabilir. Onlar e, resim kağıdının üzerinde daha böyle pütür pütür kalıyor. Böylelikle peçeteyle silerken o pütürlükler de ortalıktan kalkıyor.